Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci, Seyr_i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan ıspanaklı gözleme yapacağız inşallah. İsterseniz tarifimize başlayalım. Ben iç malzememde yaklaşık temizleyip, güzelce temizleyip yıkadığım bir kilogram ıspanak kullandım. Ve üzerine yemeklik doğradığım iki orta boy soğan ilave ettim. Ve daha sonra e, içinin çekirdeklerini ayıkladığım ve ufak ufak doğradığım bir adet kapya biber ilave ettim. Ve yaklaşık yüz gram kadar sucuk. Onları da küçük küçük doğruyoruz. Onu da ilave ediyoruz. Ve üzerine büyük bir kase lor peynir ilave ediyorum. Yaklaşık üç yüz elli gram kadar filan olması lazım. Tam ölçüsünü bilmiyorum ama büyük bir kase, ama üç yüz elli gram kadar. Harcımıza yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, ama tepeleme tepeleme değil çünkü ıspanak tuzu kaldırmaz, tuz ilave ediyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığından biraz daha fazlaca pul biber ilave ediyoruz. Ve bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Ve bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber ilave ediyoruz. Ee, ve güzelce harcımızı karıştırıyoruz. Harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Ben harcımın üzerine yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Dediğim gibi harcı güzelce karıştırıyoruz. İnanın tek başına bile yenebilecek muhteşem bir lezzet oluyor. Bir de gözlemede düşünün artık nereye varıyor. Ben gözlemelerimde bu sefer hazır yufka kullandım. İç harcı için de, e, yufkamı yumuşatmak için de süt ve sıvı yağ karışımı kullandım. Bir su bardağı süte yarım çay bardağı sıvı yağ gelecek şekilde bir karışım hazırladım. Bittikçe harcım tekrarladım. Harcımla yufkamı güzelce ıslatıyorum. Harcımı sürdüğüm yufkanın içine iç malzememi güzelce seriyorum.
Ispanağı koymaktan korkmayın. Zaten o ateşi görünce küçülüp azalacaktır. O yüzden malzemesini bolca koyabilirsiniz. Daha sonra yufkanın bir tarafını üzerine atıyorum ve orayı da harçla güzelce ıslatıyorum. Daha sonra karşı tarafını da bu kapattığım tarafın üzerine tekrar kapatıyorum. Yani yufka kare şekil alacak biçimde yavaş yavaş katlıyorum. Bu kata da tabii ki harçtan biraz döküyorum. Hem hamur birbirini tutsun hem de hazır yufka bildiğiniz gibi biraz daha böyle sert oluyor, kuru oluyor. O sertliği ve kuruluğu önlemek için her kata ayrı ayrı harç, e, koyarsanız daha güzel ve lezzetli, yumuşak bir gözleme olacaktır. Harcı kullanmaktan korkmayın, emin olun hamur falan yapmaz. Çünkü hazır yufka dediğim gibi sert ve biraz kuru oluyor. Evde açıldığı gibi değil. Daha sonra ben gözlemeyi ocakta tavanın üzerinde pişirdim önlü arkalı. Piştikten sonra servise hazırdır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Hele bir de yanında ayran varsa muhteşem olacaktır. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz, size faydalı olabildiysem kanalıma abone olur ve beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.